Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında oynanan karşılaşmaların sonuçlarını değerlendireceğiz. Ayrıca e, izleyicilerimizden ve taraftarlardan ricamız izlediğiniz bu videomuza yorumlarınızı, bol bol beğenilerinizi ve ayrıca katıl butonumuza desteklerinizi bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Aynen öyle. İyiyim ben de, sağ ol. Ee, Süper Lig Cuma günü başladı biliyorsun. Ankaragücü Başakşehir maçıyla ve e, Başakşehir deplasmanda bir sıfır geriye düştüğü maçta iki bir galip gelerek şampiyonluk yolunda çok kritik bir üç puan aldı. Rakibini de çok sıkıntılı bir duruma soktu.
Kesinlikle.
İki takımın mücadelesini nasıl değerlendireceksin? Neler söylersin?
Ee, ilk yarıda maç başladığı zaman da Ankaragücü gerçekten fırtına gibi başladı. Hatta maç iki sıfıra da geldi biliyorsun. Ama gol iptal edildi.
Evet.
Ee, onun dışında Başakşehir ilk yarıda girdi. Net pozisyonlar oldu. Yani ikinci yarıda net bir şekilde gol atacağı belliydi Başakşehir'in.
Ya Visca kaleciyi geçemedi bir türlü.
Aynen. Başakşehir'in net bir şekilde gol atacağı belliydi. Takımda ta, yani tek eksen oyuncu da Demba Ba'dı. Ben biliyorsun bu hafta yani Cuma günkü maçta çok şeyler bekliyordum Demba Ba'dan. Hatta gol de bekliyordum ama Demba Ba çok etkisiz kaldı. Crivelli çok iyi oynadı. Zaten golü de attı biliyorsun.
Visca da çok iyi oynadı.
Visca zaten iyi oynadı. Visca zaten e, son beş sezondur baktığın zaman da hem gol hem asist anlamında çok istikrarlı bir şekilde gidiyor. Onun zaten bir tablosu verilmişti hafta sonunda biliyorsun.
Ya, gene asist ve golde duble yaptı.
Ligimizin en istikrarlı oyuncularından birisi diye. Duble yaptı aynen. Yani gerçekten Türkiye'ye gelen ender oyunculardan birisi diyebiliriz kendisi için. Onun dışında Ankaragücü bana göre düştü ligden. Yani ben Kayserispor'dan sonra bir takım söylemiyordum ama Ankaragücü bu mağlubiyetle beraber düştü. Çünkü haftaya Trabzonspor'la oynayacak zaten. Bakalım Mustafa Reşit Akçay ne diyecek maçla ilgili? Daha doğrusu düşüncesi ne olacak? Sürekli Trabzonspor'un şampiyon olmasını isteyen hoca ne diyecek? Yani sen düşmeye oynuyorsun. Bir de daha Trabzonspor'la maçı varken bu açıklamanı yapman doğru değil. Zaten biz bunu hep söyledik. Fatih Mert'in bir kenara çekip konuşması lazımdı ama maalesef Ankaragücü dibe doğru gidiyor.
Ya Ankaragücü Mustafa Reşit Akçay'ı getirdiği gün küme düştü zaten.
Hı hı.
Ee, bir de Başakşehir Galatasaray maçından önce hata yapmayarak altın değerinde bir üç puan aldı hani.
Kesinlikle. Başakşehir şu anda e, Trabzonspor'la beraber zirvenin tek adayı konumunda.
Cumartesi günü oynanan maçlara geçelim hemen.
Hı hı.
Kayserispor kendi evinde Gençler Birliği'ni iki sıfır mağlup ederek son altı haftaya ümitli bir şekilde girdi. Hani en azından ligde kalabilme adına. Hamza Hamzaoğlu'nun yine yanlış kadro tercihleri var. Hem Mats hem de Ayite yedek kaldı bu maçta. Ee, Kayserispor'da ise Pedro Henrique çok iyi bir performans sergiledi.
Muhteşem bir gol attı sol ayakta.
İki devrede bulduğu birer golle iki sıfır kazanmayı başardı ev sahibi ekip. Neler söylersin maçla alakalı?
Kayserispor çok kritik bir galibiyet aldı. Ee, yirmi beş puana çıktı ve Ankaragücü'nün altına aldı. Bir puan farkla geçti.
Evet.
Şimdi puan durumuna baktığın zaman da üst tarafta on dördüncü sırada Yeni Malatyaspor var yirmi sekiz puanda. Orayla üç puanlık bir fark var. Aslında şu anda Kayserispor'un şansı var. Ama yani kadro kalitesi olarak O şeyi kurtarması zor gibi gözüküyor.
Bir de çok zor iki maçı var. Hem Başakşehir'le hem de Trabzon'la.
Aynen öyle. İki maç çok zor. Sivasspor maçı puan alabileceği bir maç. Sivasspor'u ben hep söylüyorum, kafa olarak dağıldı takım. Zaten bu haftayı biliyorsun. Emre Kılınç yoktu. Mert Hakan yoktu.
Haftaya oynayacaklar ama.
Haftaya oynayacaklar ama yani sonuçta kafa olarak gitti. Bir de oyuncular niye yoktu ilk şeyde, kadroda?
Onu Sivas maçında konuşuruz zaten.
Onu Sivas maçında konuşacağız zaten de hani Kayserispor'un haftaya oynayacağı maç için söylüyorum, hani değerlendirme yapıyorum. Kayserispor'un haftaya oynayacağı maçta Sivasspor karşısında yani şey yapması muhtemel ama Kayserispor bu istikrarlı oyununu, Gençler maçında oynadığı istikrarlı oyununu devam ettirirse bir şansı var. Ama Sivasspor maçı çok kritik olacak. Kayserispor'da ben şunu da anlamadım. Yani kadroya baktığım zaman da Kravets zaten bitik durumda. Oyuna girdiğinde de gördük. Net bir topa vuramadı.
Evet.
Gol attı ama zaten boş kale attı. Enver Cenk Şahin'in kesinlikle ilk on birde oynaması lazım.
İyi oynadı girdikten sonra.
Bana göre takımın en efektif ve en hareketli oyuncularından birisi ve asist yönünden de hani Pedro Henrique ile beraber en böyle istikrarlı olacak oyunculardan birisi.
Aslında Kayserispor bu maçı ilk yarıdan bitirebilirdi. Gençler Birliği'nin çıkardığı yanlış kadro. Ahmet Oğuz gene rezalet oynadı mesela Gençler Birliği'nde.
Zaten erkenden oyundan çıktı ikinci yarıda biliyorsun.
Bayağı da tepki aldı taraftarlardan, Gençler Birliği taraftarlarından.
Hı hı.
Ee, mesela ilk yarıda kaçırdığı çok net pozisyonlar var Kayserispor'un. İlk yarı bir sıfır bitti mesela. İkinci yarıda az kalsın Kayserispor e, yakalanacaktı. Stancu'nun direkten dönen topu var.
Direkten döndü.
E, Berat Ayberk'in içeriye çeviremediği yüzde yüz bir top var mesela.
Ya zaten şöyle bir durum var. Hamza Hamzaoğlu'nun sürekli hata yaptığını söylüyoruz kadroda. Zaten ilk on birde hata yaptı ve oyuncu değişikliklerinde de hata yaptı. Ya Sefa Yılmaz'ın ne işi var? Oyuna girdi, adam ayakta duramıyor.
Aynen, bir orta açtı, yetiştiremiyor bile.
Zaten zaten futbolcu olsa Trabzonspor'da oynardı.
Yani katılıyorum sana. Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç bana göre bu haftanın hakem katliamının yaşandığı bir maç oldu.
Kesinlikle.
Yeni Malatyaspor kendi evinde altın değerinde bir üç puan aldı Göztepe karşısında. Ee, Hikmet Karaman'ı attı biliyorsun Özgür Yanka'ya.
Aynen.
Tribüne gönderdi. Kırmızı kart verdi bir de hocaya. Ee, bir çalınan penaltı var Göztepe'nin lehine. Hakikaten komedi. Metin Şentürk bile ona penaltı vermez.
Hı hı.
Farnol'ün çıkışı var biliyorsun. Farnol'ün orada rakibe müdahalesi yok. Hani e, Kamil Wilczek orada bayağı bir yattı kıvrandı ama orada faul falan yok.
Aynen.
Çok haksız yere bir penaltı verildi ama Malatyaspor penaltıdan iki üç dakika sonra hemen İzlandalı forveti Kjartansson'la golü bularak kazanmayı başardı.
Hı hı.
Altın değerinde bir üç puan aldı Malatyaspor.
Kesinlikle.
Tam on iki hafta sonra kazandı.
Hı hı.
Hikmet Karaman'ın da beşinci maçıydı Malatya'nın başında. İlk galibiyetini almış oldu.
İlk galibiyeti aynen.
Neler söyleyeceksin maçla alakalı? Açıkçası hakem katliamına rağmen Malatyaspor maçı kazandı. Bir de Göztepe'de futbolcular inanılmaz vurdum duymaz durumda. Hani şu an başta Serdar, Halil, bazı oyuncularda inanılmaz bir vurdum duymazlık var. İlhan Palut'un da sanki kredisi azalıyor.
Koltuğu sağ atıyor.
Ne diyorsun? Yorumun ne olur?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Küme düşme hattında yer alan iki tane takım var bu hafta.
Maçlarını kazandılar. Yeni Malatyaspor ve Kayserispor.
Evet.
Şimdi bu iki takım da haftaya zor maçlar çıkacak. Kayserispor zaten Sivas'ta olduğunu söyledik. Yeni Malatyaspor da Fenerbahçe deplasmanına çıkacak.
İstanbul'a geliyor.
Hani aslında zor maç değil. Fenerbahçe'nin durumu belli ama hani Malatyaspor'un kadro kalitesine kıyasladığım zaman da tabii zor maç. İstanbul'a gelecek. Şimdi Yeni Malatyaspor yirmi sekiz puanda. Ee, Yeni Malatyaspor iki bir kazandı. Bence bir moral oldu takım için.
Tabii.
Zaten kadrosuna baktığımız zaman da Yeni Malatyaspor tamam çok güç kaybetti ama yine en azından Konyaspor'dan da iyi. E, Kayseri'den de iyi, Ankaragücü'nden de iyi bir takım.
Yani.
Hatta sana şöyle söyleyeyim, Denizlispor'dan da iyi bana göre. Yani Denizlispor'un da böyle iki üç oyuncusu dışında çok fazla böyle ben...
Zaten şu an Denizlispor'da felaket bir kaleci problemi var. Onu Denizli Beşiktaş maçına geldiğimizde konuşacağız.
Aynen. Geldiğimizde değerlendireceğiz. Yeni Malatyaspor çok kritik bir galibiyet aldı. Hikmet Karaman'ın atılması da bana göre çok yanlıştı.
Aynen öyle.
Yanlış bir karardı. Ee, Yeni Malatyaspor ama bu durumdan etkilenmedi. Yeni Malatyaspor bana göre Fenerbahçe deplasmanı da aynı nasıl Kayserispor için dedik ki Sivas deplasmanı çok önemli düşme hattında. Yeni Malatyaspor'un da Fenerbahçe maçı çok kritik olacak. Bu galibiyet değerliydi. Ben sana şöyle söyleyeyim, ben Yeni Malatyaspor'un hani düşeceğini düşünmüyorum.
Ligde kalacak mı diyorsun bir şekilde?
Ben ligde kalacağını düşünüyorum. Bana göre e, Kayserispor yine düştü diyorum ben. Ankaragücü de bana göre düşecek.
Ben de öyle düşünüyorum.
İkinci takım bu hafta belli ettim.
İki takım.
Yani hafta sonundan sonra netleştirdim kafamda. Ankaragücü düşecek. Diğer takım bana göre ya Konyaspor olacak ya da Yeni Malatyaspor olacak diyordum ama bence Konyaspor olacak.
Vallahi Konyaspor zaten o kadar eksik, Sivasspor'u da yenemeyince hani kendini bayağı bir ateşe attı.
Hı hı.
Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Sen ekle tabii.
Şunu, şuna da geleceğim. Bu hafta çok garip bir şey var. Tam gerçi Konya'ya gelince onu yine söyleriz de Konyaspor da haftayı zor takımda oynayacak Beşiktaş deplasmanında.
Evet, Cuma günü haftanın açılış maçı olacak o zaten.
Ona zaten geleceğiz. Aynen.
Bir diğer mücadeleyi konuşalım. Haftanın en fiyakalı galibiyetini Beşiktaş aldı.
Kesinlikle.
En sükseli galibiyetini.
Tam ona geldim derken Tolga'nı değerlendirelim bir.
Çok net bir... Aynen öyle konuşacağız. Beşiktaş bir sıfır öne geçtiği maçta yakalandı ama ardından iki biri çok çabuk bulunca e, Denizlispor'un çok ciddi bir hata vardı. Orada iki ikiyi bulamadı. Ondan sonra Denizli'nin süngüsü düştü. Beşiktaş beş bir kazandı.
Atom bombası gibi patladı Beşiktaş ikinci yarıda.
Hani N'Koudou ve Diaby'den bile gol katkısı aldı Beşiktaş. Hani kanatlardan bu sene sıfır katkıyla oynuyordu Beşiktaş.
Kesinlikle.
Özellikle Tolgahan rezalet oynadı. Ya ilk yediği gol komedi. Burak'a çarptırdı, top gol oldu.
Yok şöyle oldu.
Dönen topu. Ee, uzaklaştırmaya çalışırken aynen.
Topu kurtardı. Tokatlamaya çalışırken çok yavaş.
Ama öyle bir şey, yani öyle bir uzaklaştırma şekli yok yani topu direkt kornere doğru atacaksın elinle.
Kesinlikle zaten indiremedi. Yani daha doğrusu uzaklaştıramadı. Çok az gidince top Burak ayağıyla dokunup ağlara gönderdi.
Şimdi o gol var. N'Koudou'nun vurduğu topta hiç müdahale bile yani kaleye bulan topların hepsi neredeyse gol oldu. Ee, Denizlispor kalesinde gol oldu.
Ya belki kötü tabir olacak ama elek oldu yani Tolga.
Aynen kova gibi bir performans sergiledi. Stachowiak gittiğinden beri Denizlispor'un çok büyük bir kaleci problemi çekeceğini söylemiştik.
Aynen.
Bunu da yaşıyorlar. Ligin en iyi kalecilerinden biriydi Polonyalı oyuncu. Nasıl buldun iki takımın mücadelesini? Beşiktaş Antalya maçında atamadığı golleri bu maçta attı. Kaleci faktöründen dolayı sen ne söylersin?
Geçen hafta maçı değerlendirirken Değerlendirme şeyinde ben şunu söylemiştim. Ben yani geçen haftaki gibi bir maç bekliyorum. Gollü bir maç olur. Hatta geçen haftadan çıkan golün üstünde bir gol çıkar. Yani en az bir dört gol izleriz. dört beş gol öyle bir gol şey maç bekliyorum. O konuşmayı. Ee, Denizlispor'un kaleci açısından çok büyük sıkıntısı var. Denizlispor'un da şu anda küme düşme hattında ciddi sıkıntısı var. Şimdi
Bir de Bülent Uygun var takımın başında. Bu da büyük bir tehlike.
evet, biraz önce yani Yeni Malatyaspor'u, Ankaragücü'nü ve Kayserispor'u söyledik. Bu üç takım da zor maçlara çıkacak dedik hani haftaya. Şimdi Denizlispor da zor maç çıkacak haftaya biliyorsun. Çaykur Rizespor'la oynayacak. Direkt rakibi.
Rize Spor da can derdinde.
Aynen. Şimdi haftaya tam yangın yeri Süper Lig.
Aynen öyle.
Felaket maçlar var. Denizlispor zaten bu maçı kaybetmesi beni şaşırtmadı ki ben geçen hafta dedim hani dört beş gol olur ve kim kazanırsa şaşırmam demiştim. Beklediğim gibi de oldu. Beşiktaş da patlama yaptı resmen.
Bir de Burak'ın oynadığı maçlarda Beşiktaş kazanıyor bir şekilde.
Ya kesinlikle Burak Yılmaz'ı zaten hep söylüyoruz. Gelmiş geçmiş en iyi forvetlerden birisi.
Aynen, Türk olarak.
Kuşkusuz yani bu. Hani tamam belki kendisine çok fazla atıyor. Hani bazı şeyler söyleniyor kendisine ama Burak Yılmaz'ın bir tane daha önünde futbolcu yok forvet anlamında.
Ya ölüsü bile on üç gol attı bu sene.
Aynen. Onun dışında Sergen Yalçın açıklamaları oldu. Önümüzdeki sezon hani biz böyle kadro küçülme, işte bütçe düşürme gibi şeyler olmayacak.
Aynen.
Biz şampiyonluğu oynayacağız dedi. Ben zaten Sergen Yalçın'a güveniyorum.
Evet.
Yönetime güvenemiyorum.
Hayal satmıyor.
Hani aynen. Yönetime güvenemiyorum. Hani transfer yapar mı, yapamaz mı? Sergen Yalçın'ın istediği oyuncuları alır mı, alamaz mı? O konuda biraz düşünce şeydeyim, e, sürümcemedeyim. Ama ben Sergen Yalçın'a güveniyorum. Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon şöyle en az bir beş altı tane nokta atışta yapacağı transferlerle Beşiktaş en kötü yine üçe dörde oynar.
Ya Sergen Yalçın'ın zaten oynattığı futbol iyi bir futbol, iyi bir oyun.
Hı hı.
Hani korkak bir oyun da oynatmıyor. Bir de genç oyuncuları da kazanıyor Beşiktaş. Mesela Rıdvan çok iyi oynuyor.
Ben sana şöyle onu söyleyecektim. Tam Rıdvan kesinlikle yani üç sene içinde çok önemli noktalara gelecek.
Aynen öyle. Caner'den kurtulacak Beşiktaş.
Eğer şaş şımarmazsa, işte gece hayatına dalmazsa kesinlikle çok iyi olur.
Aynen öyle şeyler olmazsa. Caner'den kurtulacak Beşiktaş. Ya Beşiktaş Gökhan'ı bence tutmalı.
Ya zaten
Hani tutabilir. Gökhan iyi oynuyor. Ama Caner'in zaten Caner bitti bence. O defter kapandı.
ben şöyle söyleyeceğim sana, e, bir bilgi aldık, daha doğrusu duyum aldık. İşte Caner Erkin Sergen Yalçın'a ben Fenerbahçe ile anlaştım demiş.
Beni oynatma.
Beni oynatma demiş ama ne kadar doğru bilmiyoruz tabii, sadece duyum.
Aynen.
E, taraftarlar da yorum yazarlarsa, bilgisi varsa e, memnun oluruz.
Ya zaten Caner gidiyorsa gitsin ama Gökhan Gönül kalabilir. Gökhan gene iyi oynuyor.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim.
İyi bir profesyonel Caner'e göre.
Ya öyle ama Gökhan Gönül'de de istikrar yok. Çok sakatlanan bir oyuncu.
İyi bir sağ bek alınırsa Gökhan alternatif olarak kalabilir, götürür. Hani ama Caner'den hiçbir şey olmaz.
Ya Caner Erkin tamamen fiziksel anlamda da bitmiş, kondisyon anlamında da.
Bir de sürekli hani kavgalarıyla falan gündeme geliyor. Oyunu karıştıran hareketleri. Beşiktaş bir oyuncu kazandı şu an kafadan. Rıdvan gayet iyi oynuyor.
Aynen.
Zaten
Peki Güven Yalçın'ın durumuna ne diyeceksin, o kilolu hali?
ya Beşik Güvne Güven Yalçın zaten Güven Yalçın'ın Beşiktaş'ın antrenman tesislerine bile girmemesi lazım.
Hep söyledik zaten. Aynen.
Hani bir otuz beş yaşındaki Burak Yılmaz'ı görüyoruz. Bir yirmi bir yaşındaki Güven Yalçın.
Bir de Güven Yalçın. Aynen.
Güven Yalçın hani Bir de Fransa'dan falan teklif var diyorlar. Allah aşkına hangi takım alır? Salak yani o takım.
Fransa'dan amatör lig, lige giderse olur.
Onu aynen öyle. Ya Umut Nayır da iyi niyetli ama Beşiktaş için yetersiz bir oyuncu.
Yetersiz oyuncular.
Kurtardığı maçlar var. Kasımpaşa maçı, Galatasaray maçı ama yetmiyor.
Ya yetmez.
Burak'ın e, seneye bence Larin geri gelecek. Larin'i bir deneyecekler.
Larin zaten
Larin'i Babel yoldan çıkarıyordu çünkü biliyorsun gece hayatı falan filan.
Larin zaten çok iyi bir oyuncu. Bak ben hani geldiği zaman da sürekli geçen sene de konuşmuştuk. Yani göndermesin Beşiktaş yönetimi demiştik.
Aynen.
Çünkü Larin iyi bir oyuncu ama maalesef gitti. Zaten Beşiktaş'ın şu maddi durumdaki sıkıntısından dolayı önümüzdeki sezon Larin kesinlikle takımda kalacak.
Sergen Yalçın onu bir kampta deneyecektir kafadan zaten.
Aynen.
Duruma göre bakacaktır. Pazar günü oynanan maçlara geçelim istersen.
Evet.
Fenerbahçe yine kahır bahçe şeklinde performans sergilemeye devam etti. Taraftarlarını yine üzdü dün.
Hı hı.
Ee, ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak artık gülüyorum. Çünkü şundan dolayı alıştık.
Ben de gülümsüyorum şu anda zaten.
Aynen öyle alıştık.
Ama
Ya Fenerbahçe dün baktığında kötü de oynamadı. Şöyle pozisyonları da var. Ama artık hani Fenerbahçe kaybetmeyi kanıksamış durumda. Hani bir şeyler de olmuyor. Bu çok net belli.
babalara geldi diyebilir miyiz Fenerbahçe için?
Kesinlikle babalara geldi. Mame Baba geçen hafta Malatyaspor'u babalara getirmişti. Bu hafta da Fenerbahçe'yi babalara getirdi.
Aynen.
Luis Gustavo yakalayamadı onu.
Aynen.
Jailson'un yakalanmamasına alışığız aslında Fener maçlarında. Bu sefer Gustavo'ya denk geldi.
Ama zaten Jailson adam yakalamasıyla bir şey yok. Yani şöyle. Şimdi defans hattına sen ön libero oyuncusunu koyarsan o oyuncu zaten aynen.
Tabii. Zaten Gustavo'nun da yeri orası değil.
Ya Fenerbahçe'de hep çakma oyuncular var.
Mecburiyetten oynadı.
Biz zaten bunu e, oyuncular geldiği zaman da kadro tamamlandığı zaman da sezon başında söyledik. Tolgay Arslan'ın Fenerbahçe'de ne işi var? bir.
Tolga Ciğerci.
Tolga Ciğerci'nin ne işi var? iki. Serdar Aziz'in ne işi var? üç. Zanka'nın ne işi var? dört. Simon Farate'nin ne işi var? beş.
Aynen öyle.
Onun dışında söylediğimiz oyuncular daha çok var. Max Kruse'nin ne işi var dedik. Max Kruse de kaçtı gitti.
Mevlüt var.
İşte yine yine söylemiş olduğum konu patlak verdi. Hani bu futbolcudan bir şey olmaz dedim. Arkasındaki bütün perdeler, yani perdeler açıldı ve olaylar da ortaya çıktı. Kumar oynaması, nargile içmesi.
Nargile var.
Ya ben zaten oyuncu bilirim. Ben, ben hiçbir zaman sen de benim çok iyi bir şekilde biliyorsun ki
Bir de orada Fenerbahçe zararlı çıkacak diyorlar.
hak etti zaten. Ee, ben sana şunu söyleyeceğim. Sen beni çok iyi bir şekilde biliyorsun. Ben hiçbir oyuncuyu durduk yere kötülemem.
Evet.
Yani bir oyuncu kötüyse ben kötü derim. Haklı da yani yüzde doksan çıkıyorum yani. Max Kruse'de çok net bir şekilde çıktım zaten. Fenerbahçe taraftarı hep bir oyuncu geldiği zaman hemen övüyor. İşte Wolfsburg'un oyuncusu geldi, Werder Bremen oyuncusu geldi. İşte Alman disiplini var. on numara Max Kruse işte yeni Alex.
Ama Kruse gelmeden önce de bu kumar olayları biliniyordu.
Yok tamam bili tamam biliniyor da ben ona girmiyorum.
Poker oynuyor ya sürekli.
Poker oynar ayrı bir şey. O adam performans
Ama yok ta kafasına göre gidip oynadığı da hani idmana gelmeyip mesela.
tamam ya. Tamam o zaten var. Ben zaten onu söyledim. Dedim ki zaten oyuncu Liverpool'dan teklif gelse Liverpool'a gider ki zaten Liverpool sana niye teklif etsin demiştim ben.
Yok ben şeyi demek istiyorum. Fenerbahçe zaten bile bile lades yaptı.
Anladım sen yaş.
Elinde patladı, bir de tazminat da verecek.
Aynen. Ben zaten diyorum ya. Aynen hak etti diyorum ya zaten. Ali Koç yönetimi şu anda her şeyi hak ediyor.
Aynen öyle.
Ben Fenerbahçe'nin maçlarını bile neredeyse izlemiyorum. Sen biliyorsun. Sadece program için hani izliyorum.
Evet.
E, çünkü Fenerbahçe'nin izlenecek bir tarafı yok. Neresini izleyeceğim yani? Bir Fenerbahçe taraftarı olarak ben Fenerbahçe'yi izlemem. Ben gidip Ali Koç'u mu destekleyeceğim? Ozan Tufan'ı mı izleyeceğim? Simon Faletti'yi mi izleyeceğim? Yani Simon Faletti'yi şurada götürüp halı sahaya koysak resmen yani iki tane üç tane hata yapar gene gol atarız.
Bir de Faletti'nin dün maçtan sonra çok komik bir açıklaması var.
Öyle bir oyuncu. Aynen.
Böyle oynarsak şampiyon <laughs> olamayız diye.
Ben anlamadım. Fenerbahçe
Sence e, Faleti hani maçtan sonra bir sağlık kontrolünden geçirmeleri gerekmiyor muydu?
yok. Bence şöyle bir durum var. Fenerbahçe takımında bir garip bir şey var. Hatta daha doğrusu yönetim, yani yönetimde var. Faletti bu açıklamayı yapıyorsa onun transfer adam adamın kafası ne durumda ben onu çok merak ediyorum.
Ya da Samandıra'da bir sıkıntı var. Yemeklerde, işte içilen suda, bilmiyorum, bir gariplik var.
<laughs> Ya var.
Hani Fenerbahçe'nin zaten şampiyonluk şansı yok ki. Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi benim buradan uzaya astronot olarak gitmem gibi bir şey.
Aynen. Ben bir de sana şunu söyleyeceğim şimdi. Hani Fenerbahçe taraftarı ne diyor? Sezon başında transfer olduğu zaman Vedat Muriç için yüz kırk milyon euro. Premier Lig.
Tottenham, Manchester United.
Çiğ et. Şimdi iyi olan oyuncu kötü takımda da kendisini gösteriyor mu dünya genelinde her zaman?
Tabii var öyle örnekler.
Hep gösteriyor. Ben zaten hep sana söylüyorum. Hani Vedat Muriç göstersin bakalım kendisini. Ne yapabiliyor? Trabzonspor maçında ne yaptı? Soruyorum Fenerbahçe taraftarına. Katletti maçı.
Hiçbir şey yapmadı zaten.
Katletti. Ya Vedat Muriç bu oyuncuları büyütmesinler.
Kampi bitirdi onu zaten o maçta.
Böyle oyuncular büyütmesinler. Bak ben bunu aynı bu cümleyi hani büyütmesinler demiştim ya demiş hani söylemiştim bir programda. Bayağı oldu. Yani yirminci haftadaki programlarda söyledim neredeyse. Yine haklı çıktık. Yani Fenerbahçe taraftarı bu durumları hak ediyor. Çünkü yine söylüyorlar. Mesut Özil Arsenal'dan ayrıldı. Diyorlar ki Özil gelecek bizi kurtaracak. Ya kardeşim Mesut Özil bitti artık. Mesut Özil'de bir şey yok.
Aynen, o da di-
Bak yine övüyorlar Fenerbahçe taraftarı. Gene akıllanmıyor.
disiplinsizlikten kovuldu Arteta zaten.
Yok disiplinsizliği geç. Disiplinsizliği geç. Performansı yok. Futbolu yok zaten.
Disiplin de yok. Koşmuyor, mücadele etmiyor.
Hiçbir şey yok zaten. Aynen. Ya Fenerbahçe taraftarı dünya futbolunu da takip etmiyor.
Hiçbir şey yok.
Kapatmışlar kendilerini Fenerbahçe'nin içine. Kadıköy dışına çıkmıyorlar.
Aynen öyle.
Kim gelirse muhteşem oyuncu. Ayew geldi süper dediler. Frey geldi süper dediler.
Slimani geldi.
Reyes geldi süper dediler. Slimani zaten çok iyi bir oyuncuydu. Slimani maalesef yanındaki oyuncular bitirdi.
Bitirdi.
Aynen. Slimani Monaco'ya gittiği zaman da gördük.
Lizbon'da da biliyorduk yoksa.
Aynen. Ya Slimani bir oyuncu. Fenerbahçe şu an kadrosuna baktığın zaman da bir tane oyuncu sayamıyorsun iyi oyuncu anlamında.
Biraz da Kasımpaşa'yı konuşalım istiyorum.
Geçelim.
Çünkü Kasımpaşa konuşulmaya hak ediyor bence.
Zaten öyle. Fenerbahçe'nin biz kötü durumunu konuşuyoruz.
Ligin ikinci yarısının başındaki Trabzon maçından sonra Tayfur Havutçu gidip Fuat Çapa geldikten sonra Kasımpaşa çok iyi gidiyor.
Yani şöyle diyelim. İlk on yedi haftadan sonra diyelim direkt.
Ya Tayfur Havutçu döneminde kayıp oldu ama Fuat Çapa geldikten sonra ve devre arasında Haddadi'nin, işte Hader Gronay'ın, Saralija'nın, Breçka, Endongala, Gohu geldi.
Aynen. Breçka.
Kadro çok genişledi.
Aynen. Bir de
Yusuf Erdoğan sürekli kulübeden geliyor, sakatlıktan döndükten sonra iş yapıyor. Kasımpaşa ligin ilk yarısında gece, ligin ikinci yarısında gündüz gibi performans sergiledi. Hani e, bu transferlerden sonra Kasımpaşa için neler söyleyeceksin? Turgay Ciner yine maddi anlamda doğrulttu bence.
Hı hı.
Sen ne söylersin?
Şimdi Kasımpaşa ile Antalyaspor'u biz bu küme düşme hattındaki yedi sekiz takım arasında ayırmıştık kadro ve son gidişatından dolayı.
Evet. Transferlerden dolayı devre arası.
Aynen. Kasımpaşa çok iyi gidiyor. Zaten biz bu maçı değerlendirdiğimiz zaman da geçen hafta Kasımpaşa'nın kaybetmeyeceğini, hatta kazanacağını söylemiştik.
Aynen.
Biz bir Fenerbahçe taraftarı olarak bunu söylüyoruz ve buradan bizi izleyen bütün taraftarlara da şu öneriyi yapıyoruz. Her, takımınıza her zaman objektif bir şekilde yaklaşın. Hem transferde olsun hem maçlarda olsun, işte başka olaylarda olsun kesinlikle objektif bir şekilde yorum yapıp düşünüp ona göre hareket yapsınlar.
Aynen öyle.
Çünkü hem takımların faydasına hem kendilerini boşuna üzmesinler. Şimdi ben Fenerbahçe'yi nasıl iyi diyebilirim?
Tabii.
Diyemem. O yüzden onlar da öyle yapsınlar. Kasımpaşa'dan zaten biz bu galibiyeti ve iyi oyunu bekliyorduk. Ramazan maçın yıldızı bana göre Kasımpaşa'da özellikle, ki maçın da yıldızı zaten.
İyi oynadı.
Ee, onun dışında Endongala kendisini zaten bulmaya başladı. Gohu zaten iyi. Breçka iyi. Onun dışında hatta zaten çok önemli bir oyuncu biliyorsun.
Hatta şu an ligin en iyi sol beklerinden biri.
Kesinlikle.
Muazzam bir hücum beki.
Kasımpaşa da haftaya zaten biliyorsun önemli maça çıkacak. Şu anda maç aklıma gelmedi de e, fikstüre bakmıştım. Kasımpaşa zaten küme düşmez. E, net bir şekilde bu belli. E, Fenerbahçe de zaten rezil durumda. Fenerbahçe için zaten söylenecek bir şey yok. Ali Koç olduğu sürece Fenerbahçe'den bir şey olmaz.
Kasımpaşa ligde kaldı zaten bence.
Kasımpaşa ligde kaldı. Kasımpaşa zaten sana şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Şu anda on birinci sırada otuz iki puanı var. Kasımpaşa biraz zorlarsa sekizinci bile bitirebilir ligi.
Aynen. Belki bir ihtimal ama küme düşmez.
Aynen.
İmkansız bu saatten sonra.
Yok, kesinlikle düşmez. Kasımpaşa'yı da tebrik ediyoruz ayrıca galibiyeti ve e, iyi performansından dolayı.
Aynen öyle.
Fenerbahçe için de söylenecek bir şey yok. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak maalesef yani iyi şeyleri konuşamayız.
Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Haftanın en gergin, sert ve atraksiyonlu maçı oldu bence.
Hı hı.
Galatasaray kendi evinde bir sıfır geriye düştüğü maçta üç bir öne geçti. Fakat Gaziantep F K'ya yakalandı.
Aynen.
Çok gergin bir maç oldu. Özellikle solları, sonları. Sahada dövünen oyuncular mı dersin?
Aynen.
İşte saka, kırmızı kart çıktı, sakatlıklar var.
VAR'a giden hakemler mi dersin? Aynen.
Çok yoğun bir maç oldu.
Sakatlık olan bütün oyuncular için geçmiş olsun diliyoruz.
Falcao herhalde gene gitti gözüken o.
Falcao, Falcao öyle gözüküyor. Onun dışında e, Gaziantep'te de maçtan önce biliyorsun bazı haberler çıktı işte oyuncular oynamayacak diye falan.
Ama sıkıntı olmadı. Tam kadro çıktı.
Sıkıntı olmadı. Onlar da tam kadro çıktı.
Ee, Ahmet Çalık kırmızı kart gördü.
Aynen.
Belhanda tam bir iyi bir iş yapmıştı ama gene batırdı. O yaptığı işi nötrledi.
Maalesef.
Ahmet Çalık Belhanda'nın yüzünden kırmızı kart gördü. Hani Ahmet Çalık tamam iyi bir oyuncu değil ama Belhanda da saçma sapan bir pas verdi. Ki zaten Antep futbolculardan değil de böyle yüz metrecilerden oluşan bir takım gibi.
<laughs>
Hani böyle aynen bir hata yaptığın zaman Antep'e karşı yandın.
Sen bunu zaten sezon başına transferlerden beri hep söylüyorsun.
Çünkü hepsi at gibi bir anda ok gibi gidiyorlar.
Aynen.
Başına bela alıyorsun. Kayode bir anda bir fırladı. Ahmet Çalık'ın onu tutması imkansız zaten.
Zaten şöyle bir durum var. Bu kadronun başında daha iyi bir teknik direktör olsaydı Gaziantep'in durumu çok farklı olurdu.
Ya Sumudik aynen elindeki iyi kadronun farkında değil. Elinde muazzam atletler ve iki tane de çok akıllı beyin var. Maxim ve Souza gibi.
Twumasi varken gidiyorsun sen Kenan Özer'i on birde başlatıyorsun.
Aynen öyle.
Yani bu hata olmasa Böyle başlamasa Gaziantep maçı üç biri bırak, geride olmayı üç bir önde bile olabilirdi.
Aynen katılıyorum sana. Yerli oyuncuları da iyi. Oğuz Ceylan, Güray, Günay.
Daha Mudat var dönecek.
Aynen oynayamadı hiç Muğdat mesela. Stoper'de Ulaş Zengin gibi yetenekli bir oyuncu var. Geçen sene Altay'da çok iyiydi.
Var aynen.
Ulaş'a forma bile vermiyor mesela.
Aynen.
Hani Sumudika'da da bir yabancı hayranlığı var maalesef. Ama Antep üç birden geri gelerek çok değerli bir, bir puan aldı.
Kesinlikle.
Çünkü Antep'in hani ligdeki durumu rahat gibi gözükse de arada puanlar alıp hani son bir iki haftaya çok rahat girmesi için gerekliydi bence.
Yok şu anda Gaziantep çok rahat zaten. Yani
Ama yine de belli olmaz çünkü Su-, Sumudika'nın garip istatistikleri var. Bir anda bir yedi sekiz maç kaybetme gibi de olabiliyor.
var ama şu an Gaziantep'in kadrosu Osman Dukan'ın yönettiği takımların kadrosundan çok farklı.
Tabii kesinlikle.
Kayserispor'dan falan.
Nasıl buldun iki takımın oyununu? Bir de Fatih Terim'in ağır bir açıklaması var. Bu hakem düdüğünü astır, asmalı diye Alper Ulusoy için.
Ya yok.
Geçen sene iki tane namuslu hakem düdüğünü astırıldı dedi biliyorsun, hakemin düdüğü astırıldı. Neler söyleyeceksin? Çok yoğun bir maç oldu.
Ben şunu anlamıyorum. Galatasaray ne zaman maç kazanamasa Fatih Terim hemen hakemlere yükleniyor.
Aynen öyle.
Tamam hakem hataları oldu, maçlar oldu. Bu ayrı ama dünkü maçta bence üç üç olan ve iptal olan, VAR'dan iptal olan gol bence goldü.
Kayode'nin golü.
Kayode'nin rövaşata golü.
Evet.
Kesinlikle goldü. Günay bile yerlere vurdu kendisini. Goldü yani.
Bir de Necati Ateş de maçtan sonra Gaziantep yöneticilerine saldırdı tribünde biliyorsun.
Verilmedi, verilmedi. Aynen.
Bu şampiyon mu olacaksınız da böyle oyuncu.
Kesinlikle. Aynen.
Tamam da federasyondan para geliyor beraberlikte de takımlara.
Bir de şöyle bir şey var. Yok şunu söyleyeceğim. Federasyondan para da gelsin gelmesin. Hiçbir şey olmaz. Kardeşim sonuçta bu ekmek parası.
Aynen öyle.
Yani futbolcular veya takımlar düşse de düşmese de hedefi olsa da olmasa da çıkıp oynayacaklar kardeşim.
Aynen.
Sen eee, şunu geçiyorum daha doğrusu şöyle söyleyeyim sana. Bursaspor Beşiktaş maçı vardı biliyorsun. Beşiktaş yani Fenerbahçe'nin şampiyonluğu çekip son haftada kaybetti. Bursaspor'un şampiyon oldu.
Ha iki bin dokuz iki bin on sezonu.
Aynen. Aynen. Galatasaray taraftarı Fenerbahçe şampiyon olamadığı zaman da sevindi mi?
Mi sevindi doğru.
Sevindi değil mi? O zaman desinler ki Bursaspor'a, hatta daha doğrusu şeye söylesinler.
Beşiktaş'a mı?
Trabzonspor'a, pardon yanlış söyledim.
Ha pardon.
Trabzonspor'un hedefi yok. Niye o zaman Fenerbahçe bu kadar yüklendiler diye söylesinler o zaman.
Tabii canım, o gün elli tane pozisyon kaçtı.
Aynen bu kadar objektiflerse, bu kadar samimilerse sadece Fenerbahçe için demiyorum bunu.
Aynen öyle.
Hangi takım olursa olsun böyle bir durum olduğu zaman da o zaman onlar da tepki göstersinler.
Tabii.
Necati Ateş'i burada kanal olarak kınıyoruz.
Aynen.
Zaten Galatasaray'ın başına yani daha doğrusu Fatih Terim'in ekibine böyle işte her an kavga edebilecek isimlerin gelmesi Galatasaray'ın zararına oluyor bana göre.
Ya zaten Hasan Şaş'la Necati Ateş Türkiye'nin seksen bir ilinde kavga etmediği adam kalmadı vilayetinde.
Hasan Şaş vardı. Aynen. <laughs> Hasan Şaş.
Nereye gitse Galatasaray kavga ediyorlar.
Aynen. Hasan Şaş zaten gitti.
Kadıköy'e gidiyor, üçlü çektiriyor. Mesela Hasan Şaş.
Beraberlikte.
Yok maçtan önce Volkan Demirel arenaya gidiyor mesela, hani diyelim üçlü çektirse o da Galatasaraylıların tepkisi olacak değil mi?
Aynen.
Hani sen kendi sahanda üçlünü çektir taraftar ama Kadıköy'de senin üçlüğüne ne alakan var?
Kesinlikle. Aynen zaten bak biz olaylara hep objektif yaklaşıyoruz. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe'nin neler söylediğimizi herkes biliyor.
Aynen öyle.
Şimdi biz doğru şeyi doğru söylememiz lazım. Yanlışı yanlış. Şimdi Galatasaray'ın yaptığı şey doğru değil. Fatih Terim yapmış olduğu açıklamalar doğru. Bir operasyon falan durumu yok. Şu an korona girmeseydi zaten Galatasaray şampiyonluğun yüzde altmış favorisiydi.
Tabii ki de.
Ben zaten bunu Beşiktaş maçından sonra da söyledim. Eğer korona olmasaydı ve o maç seyircili olsaydı zaten Galatasaray en kötü üç tane atardı. Onun dışında hani Rizespor'u da en kötü gene kaybetmezdi.
Galatasaray şampiyon olurdu ama korona sıkıntı yarattı. E zaten Galatasaray'da da sıkıntı var. E işte Falcao sakattı, işte Ahmet Çalık oynuyor. Onun dışında Falcao kendisini gösteremiyor.
Ben sana bir örnek vereyim. Dün stoper kulübede Emin Bayram var. Taylan stopere geçti. Oyuna alındı. Taylan stoperde oynadı. Fatih Terim'in de büyük hataları var.
İşte var hatası.
Bir de her sene Galatasaray şampiyon olacak diye bir ayet ya da hadis yok ki. Hani her sene Fenerbahçe altı yıldır bir tane kupa alamıyor.
Aynen.
O zaman Fenerbahçelilerin kendini doğraması lazım.
Aynen. Yok, ben Galatasaray'ın şu açıdan takdir ediyorum. Hani hırslılar.
Ama şöyle bir yanlış var. Ee, kazandığı zaman her şey şey güzel oluyor.
O zaten yanlış.
Hani çok e, Fatih Terim herkese gülücük atıyor.
Güllük gülistanlık. Aynen.
Kaybedilince ama maç kaybedince Galatasaray'ın da hakem hatalarıyla şampiyon olduğu sezonlar var.
Aynen olmaz. O zaten yanlış.
doksan yedi sezonu.
Aynen.
Arif'e bir penaltı verildi İstanbul maçında, komedi. iki bin on yedi on sekiz Alanya deplasmanı Emre Akbaba'nın yüzde yüz o offside olmadığı pozisyona offside verildi.
Emre Akbaba'nın aynen.
Gol olacaktı. Hani hakem hatalarıyla şampiyon olduğu sezonlar bu tüm takımlar için geçerli.
Aynen aynen. Ya kesinlikle geçerli zaten.
Galatasaray bunu çok abartıyor ama.
Çok abartıyor. Biz bunu hep söylüyoruz. O yüzden hani objektif ve samimi olsunlar. Biz zaten doğru yanlış her zaman söylüyoruz.
Aynen öyle.
İki takıma da tekrardan tebrik ediyoruz. İyi mücadele ettiler. Antep özellikle çok iyi mücadele etti.
Kesinlikle.
Çünkü üç birden gelip bir puan aldı.
Evet. Djilobodji gene gol attı.
Senin oyuncun Pape Djilobodji golünü attı. Zaten bu sezon dört veya beş golü oldu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Gerçekten tam bir profesyonel.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Son olarak da Konyaspor Sivasspor maçı oynandı.
Aynen.
Konyaspor çok büyük fırsat tepti. iki bir öndeydi biliyorsun. Skuletic'in attığı golle bir puana razı olmak zorunda kaldılar. Sivasspor'da neredeyse takımın yarısı yoktu.
Hı hı.
Mert Hakan yoktu.
Emre Kılınç.
Emre Kılınç, Hakan Arslan, e Fernando yedekti, sonradan girdi. Yatabare sakattı, kulübede oturdu, oyuna bile girmedi. Hani bu kadar sıkıntılı bir durumda olan Sivasspor'un Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada aldığı bir, bu bir puan bence üç puan kadar değerli.
Aynen sakat diye zaten. Hı hı.
Hem gerideydi hem de üçüncü sırayı korudular. Senin yorumun ne olur?
Aynen.
Konyaspor'da çok zor bir fikstürü var. Kendini ateşe attı. Alanya ile maçı var Konya'nın. Beşiktaş'la maçı var. Trabzonspor'la da maçı vardı. Konyaspor'u çok sıkıntılı günler bekliyor. Ne söylersin maçla alakalı?
Şimdi şöyle söyleyeceğim sana. Zaten Konyaspor'da haftaya Beşiktaş deplasmanına çıkıyor.
Evet, Vodafone'a.
Hani Yeni Malatyaspor, Kayserispor bu kadar zor maçlar çıkarken Konyaspor da zor maçı çıkacak. Bana göre zaten Beşiktaş o maçta favori. Onu yeni haftada zaten konuşacağız.
Aynen öyle.
Bana göre Kayserispor'la Ankaragücü düşecek. Yani daha düştüğünü düşünüyorum daha doğrusu. Tamam, Kayserispor belki kazandı ama e, güven vermiyor önümüzdeki haftalar için. Bana göre bu iki takım düştü. Diğer takım Konyaspor'la e, Yeni Malatyaspor arasında olacağını düşünüyordum ama bence Yeni Malatyaspor kalacak. Oradaki sıkıntıyı Denizlispor yaşayacak bence bana göre. Gerçi Yeni Denizlispor üç puan önde ama yani neden öyle düşünüyorum ama bana göre üçüncü takım da Konyaspor olacak gibi geliyor.
Vallahi orada her şey olabilir.
Hı hı.
Yavaştan kapatıyoruz. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz kanal olarak. Onun dışında e, sakatlık geçiren bütün oyunculara geçmiş olsun diliyoruz.
Aynen.
İnşallah kısa sürede dönerler. Falcao'nun durumu daha belirsiz zaten biliyorsun. O da dün sakatlanmıştı.
Evet.
Onun dışında Alanyaspor Trabzonspor maçı bugün oynanacak biliyorsun. Biz programı çekiyoruz sonuçları.
Bir de Antalya Rize'de bugün
Bir de Antalya Rize maçı da bugün. O maçları biz yeni haftayı konuştuğumuz zaman da sonucuna bir vurgu yapacağız.
değerlendireceğiz. Aynen.
Ee, izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, onun dışında tekrardan dediğimiz gibi katıl butonuna desteklerini bekliyoruz ve abone olmayanlardan da abonelik bekliyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ ol.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında oynanan maçların sonuçlarını değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.